Atölyemden herkese merhabalar. Punch köşemle devam ediyorum. Bir önceki videomda yeni başlayanlar için punch nasıl yapılır, punch'ın üzerindeki numaralar ne işe yarar gibi birçok bilmediğiniz noktalarla bilgiler vermeye çalıştım. Şimdi yine aynı şekilde devam ediyorum. Bu sefer motif çalışacağız punch'la ilgili. Yani şöyle düşünün. Bu motifler ne işinize yarayacak? Çoğu zaman ben kullanıyorum ve böylelikle iğneye olan hakimiyetim daha çok artıyor. Buradaki motifleri yapmamızdaki sebep iğneye olan hakimiyetiniz ve kumaşa ve iğne, kasnak, bu üçüne olan hakimiyetiniz. Punch'ta şöyle bir durum var, yani asıl marifet iğnede. Ne kadar çok iğneye hakim olursanız o kadar güzel işler yaparsınız. Batma yönünü, elinizin iple olan hakimiyeti, yani o iğnenin geliş gidiş kısmı. Ne kadar çok pratik o kadar çok güzel işler diyebilirim. O yüzden bugün size 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane motif göstereceğim. Yani benim en çok kullandığım motiflerden bir tanesi. Genelde şunlar dal kısımları, zincir kısmı var. Mesela zinciri genelde yazı yazarken daha çok kullanıyorum. Yani isim yazarken daha çok kullanıyorum. Bunlar da genel motifler. Hani şu balık sırt, yani başak ya da balık sırtı dediğimiz, artık sizin kullanacağınıza göre değişir alanlarda. Tabii ki de bugün çoğu zaman 10 ile 12 arasında çok fazla çalışma yapmıyoruz ama bu motifleri yaparken 10 ile 12 arasında çalışacağız. Yani iğnemizin en uzun kısmı, ya iğneler arasında şöyle göstereyim. Yani 3 tane iğnesi var biliyorsunuz punch'ın. İnce, orta ve kalın. Bu üçüyle de istediğiniz motifi çalışabilirsiniz. Ben en son 3 numarasıyla çalışacağım. Daha yeni başlayanlar için daha rahat, daha kolay olsun diye. Şu şekilde. İlk öncelikle bu modelle başlayacağım. Çoğu zaman herkesin ihtiyacı olan, kullandığı bir model. Kumaşımı yerleştiriyorum. Yine etamin kumaşı kullandım ilk başlayanlar için. Bu şekilde kumaşımı yerleştirdim. Gerginliğini sağladım. Şimdi ipliğimi, iğnemi yerleştireceğim. Şu şekilde ayarı. 12 ve 10 arasında kullandım. Daha küçük kullanamayız. Çünkü ilk defa yapıyorsanız daha küçük de denemeyin. En uzunluğu olan daha uygun. İlk defa deniyorsunuz ve elinizin hiç alışkın değilseniz 12 numarada motifleri çalışmanız daha uygun. İlk öncelikle iğneme ipliğimi geçireceğim.
Bir önceki videomda yine göstermiştim iplik nasıl geçirilir iğneye diye. Yine aynı şekilde gösteriyorum. Şöyle aparatımız var. Bu aparatı şu şekilde geçirdim iğnenin ucundan. Bu arada ipliğinize de kontrol edin. Belki düğüm oluşmuş olabilir. Genelde biliyorsunuz hani bunları çok fazla anlayamayız. Bazen şuralarında düğümler oluyor. Bunları düzeltelim ilk önce. İplik geçirme yöntemi aynı. Bütün iğnelerde aynı şekilde geçiriyoruz. Yani ipliğimin şurada çıkıntısı var. Burada olmasını istemiyorum. Çünkü burada olursa işleyemez zaten. İpliğimin şu delik kısmına geçirmem lazım. Düz olan kısma. Evet, şöyle çizgi çizdim. Daha kolay olsun diye işlemelerimiz. İlk defa yapıyorsanız muhakkak çizgi çizin. Hani şuradaki dalların daha net, güzel olması için. Çizgi çizmeseniz de olur. Şu şekilde iğnemin ucu. İğnemin ipliği bana bakıyor. Şöyle batıyorum. Sonuna kadar batıyorum. İpliğim altta olması gerekiyor. İpliğimi şöyle alttan elimle çekiyorum. Şimdi biraz şöyle çıkartıyorum. Yani dikiş şuradaki gitme yönü gidiş yönüme doğru. Şöyle biraz dikiş yaptım. Battım. Bu arada çıkarken şöyle elimin bir tanesi altta parmağımın çıktığı yere parmağımı şöyle koyuyorum. Sonra aynı yönde gidiş yönünde iğnemi batırıyorum. Dönerken iğnemi çeviriyorum, elimi tutuyorum. Aynı yere batıyorum, ilk battığım yere. Sonra dalımı vere bir şekilde aynı hizada batıyorum. Bakın iğnemin ucu çeviriyorum. Yani çok çevirmiyorum. Şöyle yarım çevirdikten sonra gidiş yönü bana bakıyor. Sonra tekrar biraz çeviriyorum. Bu sefer çıkarken hep elim altta. Battığım yere elimle tutuyorum. Yine aynı şekilde bir dikiş atıyorum.
Tekrar göstereyim. Bakın battım. İğnem çıkarken elimle tuttum battığım yeri. Belli bir miktar ilerledim. Giderken iğnemin ucu bu şekilde batıyorum. Çıkarken elimle tutuyorum battığım yeri. Birazcık döndürüyorum. Dikiş yönü ilk geldiğim yere batıyorum. Sonra çıkıyorum. İğnemi biraz çeviriyorum. Gidiş yönünü ayarlıyorum. Sonra çıkarken tekrar bakın gidiş yönü aynı. Hiç oynatmıyorum. Yani ne kasnağımı oynatıyorum ne işlemimi oynatıyorum. Tek şey sadece iğne yönümün geliş ve gidişi. Giderken bu şekilde batıyor. Bakın iğnemizin ilerleme kısmı çok önemli. Bu şekilde aynı yere tekrar basıyorum. Şimdi ikinci motif olarak şunu göstereceğim. Yine dal. Yani kullandığınız yere göre değişiyor tabii ki de. Şöyle dalımız var. Bunun için yine aynı. Şöyle küçük bir çizgi çiziyorum. Küçük derken yani siz sonuna kadar çizebilirsiniz. Şöyle bir çizgi çiziyorum. Şimdi bunun için Yine aynı ipliğin yönü bana bakıyor. İpliğimi alttan çıkartıyorum. Bunun bir tık farklısı. Sistem yine aynı. İpliğim yine gidişat yönüne bakıyor. İğnem. Bir dikiş attım. Yukarı doğru iğnemi sürükledim. Çeviriyorum biraz. Gidiş yönünü ayarlıyorum. Elimi alttan tutuyorum. Yine aynı yere batıyorum. Sonra yine birazcık çevirdim. Dikiş yönünü ayarladım. Bir tane dikiş attım. Yine aynı şekilde iğnemin yönünü çok fazla değiştirmeden, iğnenizin ucu uzun olduğu için belki bir potluk oluşabilir. O yüzden ipliğini siz kendiniz de yukarıdan çekerek ayarlayabilirsiniz. Sonra aynı yöne tekrar batıyorum. Yine bir dikiş yapıyorum. Her defasında iğnemin çıktığı yere elimle tutuyorum. Şöyle. Şimdi bunun arkasını göstermek istiyorum. Bakın arkası da bu şekilde uzun. Bunun sebebi ise dediğim gibi çıkmasını engellemek için. Böylelikle daha rahat, daha kolay yapabilirsiniz. Yine kalemimi alıyorum. Şöyle bir küçük bir çizgi çiziyorum. İstiyorsanız siz ilk başta da çizebilirsiniz. Bu sefer üçgen çalışacağız. Üçgen dal yapımını, yani şu modeli. Şunu çalışacağız. Bu biraz daha farklı. Bunların ikisi birbirine çok benziyor. Bu biraz daha farklı bir çalışma. Şimdi ilk öncelikle şöyle yine ipliğimi bana bakarak batırdım. Alttan çıkardım. Bu arada bütün çalışmaları 12'de, yani 10 ile 12 arasında, yani ben en son 12 numarayla yaptım. 10'la da yapabilirsiniz. En uzun olan iğne ucu, yani en uzun olan kısımla yapıyoruz. Bunun sebebi arkadaki dikişlerin çıkmaması. İlk başladıysanız her zaman 12'de yapmayı tercih edin.
İlk önce şöyle yine aynı şekilde verev bir şekilde ipliğimi, iğnemi batırıyorum. Batırdığım yere çıkarken elimi tekrar alttan tutuyorum. Biraz sürüklüyorum. Şöyle üçgen vermek için. Bakın şöyle potluk oluştu. İstiyorsanız şöyle iğneniz biraz şöyle yukarıdan ipliğinizi de çekebilirsiniz. Bu modelleri istediğiniz alanlarda kullanabilirsiniz. Yine gidiş yönüne göre iğnemi çeviriyorum. Çok çevirmiyorum aslında. Hani işte dediğim gibi burada önemli olan iğnenizin hakimiyeti ve şu üçgen çizginin tam dibine batıyorum. Bir kere daha göstereyim. Şöyle verev bir üçgenin bir kısmını yaptım. Şu şekilde battım. Tekrar iğnemin yönünü bana doğru çeviriyorum. Çevirirken dediğim gibi çıkartırken iğnenizi alttan tutmayı unutmayın. Çok bol geldiği için potluk oluşabilir. Yine aynı benimkisi gibi. Aynı yere tekrar battım. Bakın şöyle tam dibine batıyorum. Dediğim gibi burada iğnenizin hakimiyeti. Şöyle iğnemi çıkartıyorum. Gidiş yönünü gördünüz. Üçgen olması için bir kısmını şöyle vere batıyorum. Sonra birazcık böyle giderken tutuyorum alttan elimi. Şöyle batıyorum. Birazcık çeviriyorum. Tam dibinden şöyle çizgi, yani bir dikiş atıyorum.
Evet, şimdi dördüncü modeli yapalım. Dördüncü modelimiz başak modeli, şu şekilde. Daha çok kullanıyorum çoğu zaman çiçeklerde. Bununla bu hemen hemen aynı. Hatta bu da aynı. Üçgen şeklinde ilerliyor. Bunun için yine aynı ipliğimi taktım. Yine 12 numara, 10 ile 12 arası en son numaraya getirdim iğnemin ucunu. Yine şöyle küçük bir çizgi çiziyorum. Elim yine altta, ipliğimi yine aynı yöntemle batıyorum. İpliğimin ucunu alttan çıkartıyorum. Başlangıç kısımları hemen hemen aynı. Şimdi şöyle, buradaki tek fark, bu tarafa doğru sürükledim. Birazcık çeviriyorum. Yine üçgen halini veriyorum. Başladığım yere tekrar batıyorum. Buradaki tek fark, burada görmüş olduğunuz dikişi üzerinden devam ettirmiştik. Burada ise hemen şöyle dibinden, yani burada çok aralıklı yapmıyorum. Sebebi ise şu. Şu şekilde bakın, sırt sırta olması gerekiyor. Ortaların hizası da aynı olmalı. Şöyle. Yani eşit bir şekilde batmaya özen gösteriyorum. Üçgen içinde üçgen, üçgen içinde üçgen olarak devam ediyorum. Yine elim altta. Aynı hizada yine batıyorum. Bakın. Normalde kaldırmayın iğnenizi. Böyle benim gibi potluk oluşur sonra. Şimdi burada normalde buraya batmam lazım. Ama ben ne yapıyorum? Üçgenin tam ortasına batıyorum. Normalde sizin normalde hani daha sıkı yapıyorum aslında ama siz görmeniz için yine battığım yerden çıkıyorum.
Üçgenin şöyle biraz mesafe yaparak batıyorum. Battığım yere yine elimle çekiyorum. İğnemin gidiş yönünü ayarlıyorum. Çok kaldırmayın. İğnemizin ucu çok uzun olduğu için potluk oluşabilir. Oluşsa da ipliğinizi biraz daha çekebilirsiniz. Şöyle yine ortaya batıyorum. Gidiş yönünü ayarlıyorum iğnemin. Hafif şöyle döndürüyorum. Bana doğru gelirken yine döndürüyorum. Üçgenimizin ortasına batıyorum. Biraz daha yakından göstereyim. Şimdi sıkılaştırıyorum. Normalde tam dibinden batıyoruz. Evet, size gösterirken bakın şöyle boşluktan anlarsınız ama şu an sıkılaştıracağım. İğnemi çeviriyorum.
Beşinci modelimiz yine üçgen modeliyle gidiyoruz. Dediğim gibi bu buna daha çok benziyor. Bu da aynı sistemle. Yine aynı şekilde şöyle çiziyorum. İğnemin ucu ve numarası aynı şekilde. Şu şekilde ipliğimi yine takıyorum. Fazla olursa yukarıdan da asılabilirsiniz şu şekilde. Yine aynı şekilde ipliğim çıkartırken elimi tuttum. Biraz şöyle bir dikiş batıyorum. Sonra iğnemi çeviriyorum gidişat yönüne. Batıyorum. Yine yönüne çeviriyorum. Başladığım yere geldim. Şuradaki çizginin üzerinden bir dikiş daha gidiyorum. Tekrar göstereyim. Bir dikiş attım. Batıyorum. Elim altta. Üçgen şeklini veriyorum. Bakın iğnemin gidişatına dönerken bana doğru döndürüyorum. Şuradaki dikişin üzerinden tekrar bir dikiş batma yapıyorum. Gayet kolay, pratik yapacağınız modeller, çoğu zaman kullanabileceğiniz alternatif olarak. Bir önceki modellerde Alize Koton kullanmıştım. İğnenin kalınlığına göre ip tercih etmiştim. Ama şimdi zincir yaparken Alize Koton çok kalın düşeceği ve iki tane ip geçemeyeceği için yine numaramız 10 ile 12. O yüzden şöyle pamuklu etamin ipi kullanıyorum.
Şimdi bunu nasıl geçiriyorum? Biraz zincir yaparken biraz zor oluyor. Çünkü iki tane ipliği aynı anda hareket ettirmek için ipliklerin çok rahat düğümlenmemesi gerekiyor. Şöyle iki tane ucunu alıyorum. İğnemi nasıl geçiriyorum? İki tane ucumu alıyorum. Gördüğünüz gibi bunların ikisini birleştirdiğiniz zaman bu iğneye uygun. Siz de kullandığınız iğnelere göre bu zincir yaparken ona göre iplik tercih edebilirsiniz. Mesela şu iki iğnede biliyorsunuz ki 3 tane iğnesi var. Bunlar da istediğiniz iğneleri istediğiniz ipliklerle tercih edebilirsiniz. Şimdi ben en kalınını kullandığım için bu iplikleri tercih ettim. İkisi de pamuk oranında yüksek. Hani takılmaması için, daha rahat hareket edebilmesi için. İki tane ipliğimi alıyorum. Şöyle uçlarını birleştiriyorum. Yine aynı yöntemle yapıyorum. Şöyle iğnemi geçirdim. Şimdi önceden başlangıç kısmımız şu şekildeydi biliyorsunuz. Hani bütün modelleri bu şekilde başladık. Ama bu zincirde tersine gideceğiz. O yüzden başlangıç kısmını iğnemizin şu kısmı bana bakıyor. Yani bize bakacak yönünde. Bu da arkaya bakacak şekilde kumaşımıza batıyoruz. İpliklerimi yine aynı şekilde alttan geçiriyorum. Şimdi çıkartırken yine elim altta, bu şöyle arasından batıyorum. Gidişatım ters yönünde. Yine çıkartırken elimle tutuyorum. İki ipliğin arasında şöyle batıyorum. Çıkartıyorum. Çıkartırken hem elimle tutuyorum hem de iğnemi şu iki iplik arasından şöyle sürüklüyorum. İstediğim miktarda batıyorum. Şimdi nasıl çıkartıyorum, nasıl koparıyorum? Yine aynı yöntemle çıkartıyorum. Şöyle çeviriyorum.
Kesiyorum. İpliğimi alttan çekiyorum. Evet. Evet, punch'ta motifler nasıl yapılır? Şöyle gösterdim. Toplam 6 tane motifimiz var. İstediğiniz alanlarda hepsini kullanabilirsiniz. Yapımı oldukça kolay ve basit. Böylelikle iğneye olan hakimiyetiniz daha çok artacak. Her türlü numarada deneyebilirsiniz. 10, 12, 8 ama daha küçük denediğiniz zaman tabii ki de altların daha çok sökülme ihtimali var. İlk defa başladıysanız her zaman bu numarada denemeye devam edin. Sonra tecrübeli olduğunuz zaman bunları her iğnede ayarına göre yapabilirsiniz. Şöyle altını da göstereyim. Altları da bu şekilde. Sonradan uçlarına istiyorsanız şöyle yapıştırıcılar var. Silikon, sıcak silikon istiyorsanız yapıştırabilirsiniz. Punch'ın bir dahaki aşamasında görüşmek dileğiyle. Kolay gelsin.